El göz ayağı o gün konuşulacak. Ve ayetin devamı da var. Bizimle alakalı olduğumuz konu bu. E, Allah Resulü Efendimiz döneminde bu ayet anlaşılmıyordu. Tamam, sahabeler iman getiriyordu, resimler gösteriyordu. Ama bugün modern bilim, teknoloji çok ilerlediği için o muteşabih ayet bugün muhkem ayete dönmüş. Mesela kan tahlili, idrar tahlili, büyük abdestlik tahlili veya affedersin bir sizin bir kılınız, bir saç tüyünüz veya affedersin bir tükürüğünüzün bir de içinde D N A'nız sizin kimliğinizi, şifrenizi okuyor, sizin kim olduğunu söylüyor. Burada konuşuyorsa orada niçin konuşmasın? Veya ayette diyor o gün cennetteki insanlar cehennemdeki insanlara görecek. Bugün bugün WhatsApp'la, iletişimle, okyanus ötesi salisede iletişim kurabiliyorsak yüz yüze o gün neden görüşülemesin yani? O günkü müteşabih ayet, inen ayet bugün mesela muhkem ayete dönmüş mesela. E mesela Kur'an'da var mesela şeytan diyor ki andolsun ki yaratılışları değiştireceğim. Hayvanların kulak arkası şu klonlama hayvanlarda kulak arkası hücreyle daha kolay daha güzel bir şekilde yapılıyor. Bugün modern bilim diyor ki Kur'an doğru söylüyor. Kur'an bin dört yüz yıl önce söylemiş. Klonlama, kopyalama kulak arkasındaki hücre yapılıyor. Daha kolay, rahattır. Buyurun bakalım ya. Her tarafı mucizedir kardeşim Kur'an'ın. Getirsin Kur'an'dan varsa bir çelişki biz inanalım. Mesela ben bir ara on yıl önce tevafuku olarak bir ateist sitesine girdim. Diyor ki haşa haşa bir ayet getirdi önüne gönlüme bir meal olarak. Ayet şöyle: Zülkarneyn güneşi kara balçıklı bir gözede batar halde buldu. Adam diyor ki güneş nasıl kara balçıklı şeyin içine girer? Kur'an Arapça inmiş. E Arapça inmiş demek Arapçanın bir dil bilgisi kuralı var. Meal eksik bırakma demek. E Arapça inmiş, Arapçanın gerçek anlam, mecaz anlam, yan anlam, terim anlam, kinaye, teşhis, intihak, mübalağa, mecaz-ı mürsel, tarih, bir söz sanatı var, bir edebi metni var. Sen o Arapçanın edebi metnini anlaman için Arapçanın kuralını bilmen lazım. E sen kalkıp onu Türkçe meallere bakarsan meal zaten anlaşılmıyor ki yani. Onun temeline inmen lazım. Zülkarneyn